Çocuk oyun alanları sektöründe kalite standartlarını belirleyen marka olma vizyonuyla hizmet veren bir firmaya gidiyor. Lider Çocuk Atölyesi ödülümüz. C E D G O adına kurucusu Ümit Deniz Gül'ü Lider Çocuk Atölyesi ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz lütfen. Tamam, kusura bakmayın.
Tebrik ediyorum. Buyurun. Mikrofonunuzu da vereyim.
Bir konuşma isteriz.
Fazla uzatmayacağım. Biz Türkiye'nin en iyi çocuk atölyesi olmak için yola çıktık ama son aldığımız ödülle Avrupa'nın en iyi çocuk atölyesi olduk. üç yüz bine yakın kayıtlı çocuğumuz adına alıyorum bu ödülü ve sevgili eşim, çalışma arkadaşlarımız, iş ortaklarımız ve sevgili oğlum adına alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz bir fotoğraf isteriz sizinle.
Süper.
Tebrik ediyoruz efendim. Emre'cim. Mersi. Çok çok teşekkür ederiz.
Tebrikler.
Tebrik ediyoruz efendim.